Evet, bakalım bugün hangi bebeğe bakıcılık yapacağız?
<laughs>
Sevimli bir kız bebeği. Şu kapıyı kapatalım. Merhaba, ben yeni dadınım.
Aa, dudu mu?
Evet, benim. Çok tatlısın pembiş pembiş.
Bakayım. Aa, tatlıyım ama. Aa, aa, ıı, benim çilekli süte alerjim vardı.
Hop. Eyvah, niye içtin o zaman ya? Ay ben anne babana ne söyleyeceğim şimdi? Dur şuraya otur bir bakayım. Ay çilekli sütü. Aa, geçti mi?
Aa, biraz iyi hissettim ama.
Ana ya çok endişelendim gerçekten, çok korktum. Dur ben sana normal bir süt yapayım, tamam mı?
Ya niye onu içmeme izin verdin?
Ben bir anda içtim, ben nereden bilebilirim? Heh, süt burada. Tamam, bu sütü yapayım bari. Aa, bebek. Bebek nerede ya? Mama sandalyesine koyduğuma eminim. Ay ben ne yapacağım? Ay şu şöyle dursun. Aa, ay ne yapacağım bebek? Bebekçik neredesin? Eyvah! Ya bu dadılık günümün daha ilk gününde başıma gelene bak, bebek kayboldu. Alerjisi olan sütten içti.
Buradayım.
Ha? Ses buradan mı geldi? Bebekçik. Neredesin ya?
Ya buradayım diyorum.
Aa sen tavan arasında ne işin var senin ya?
Ya tavan arasındayım işte. Niye beni bıraktın sen buraya? Ha?
B- ben mi bıraktım? Ya gel bakayım sen. Gel. Ya sen ne diyorsun ya? Ben seni beşiğine koydum sütü getirmek için.
Hayır, sen beni tavan arasına attın.
Ya sakın bak anne babana böyle bir şey söyleme. Ben böyle bir şey yapmadım bebekçik.
Söyleyeceğim, hem de o kadar üzüldüm ki. Hatta ağlıyorum.
Dur.
Beni oraya attığın için korktum.
Ay dur, ağlama, ağlama, ben seni koymadım, bak karıştırıyorsun.
<laughs> Hayır hayır, koydun diyorum işte. Koydun ya.
Ya sen nasıl gittin tavan arasına ya? Bak ben sana süt yaptım. Otur buraya. Gel sütümüzü içelim, sonra oyun oynayacağız. Ay altına mı yaptın sen? Tamam sorun değil, altını değiştiririz.
Aa.
Hiç sorun değil, tamam mı?
<laughs>
Ya sen tavan arasına nasıl gittin gerçekten ya? Neyse şunun altını değiştireyim bari. Hay. Ya başımıza. Be bebe bebek. Aa bebekçik. Bebekçik neredesin? Oy, bebek neredesin ya? Ay, lan yoksa gene tavan arasında mı bu? Şu buzdolabının kapağı açık kalmış. Ay, elimde bezle evde geziyorum ya. Bebek neredesin?
Buradayım yine.
Aa, burada mısın? Ne kadar korkunç bir tavan arası burası ya. Geldim. Aa sen burada ne yapıyorsun ya?
Aa, beni daha da ileri koydun bu sefer.
Ben bak artık değiştirdim, bak temizledim.
Hem de altın pisken.
Ben ben öyle bir şey yapmadım bebekçik ya.
Aa, nasıl yapmadı?
Bebe bebek bebek nereye gitti ya? Lan buradan kara bir şey açıldı. Kara bir delik gibi bebek içinden kayboldu gitti. Bebek neredesin? Eyvah ben ne yapacağım ya? Ay, bebek. Bebek neredesin?
Buradayım işte.
Ha sesi geldi. Sesi geldi. Neredesin? Ne buradan mı geldi? Bur Yo buradan gelmemiş. Neredesin? Neredesin bebek?
Ya hatırlamıyor musun? Aşağıdayım işte.
Beni üzüyorsun ama.
Ya ben seni üzmek istemiyorum da sen... Ay ben ne yapacağım ya seninle? Ay çok korkmaya başladım ha.
Ben de ne yapacak mısın? Sadece beni tavan arasına koyma yeter. Bu kaçıncı oldu ha? Annem duyarsa ne der sence? Seni mahveder. Hem de çok kötü. Anlaşıldı mı?
Ya bak tavan arasına koyma deyip duruyorsun. Ben seni kesinlikle tavan arasına koymadım. Neyse bak senin karnın doydu, altın da temiz. Sen birazcık uyu tamam mı? Ben çok yani bu tavan arası ne korkunç bir şey ya. Sürekli oraya gidiyorsun. Ya uyu tamam bak annenler baban da.
Ha, ha, uyuyamam ki.
Dur sen, bak sana bu o peluşu vereyim tamam mı?
Ha?
Tamam hadi uyu sen tamam mı bebekçik? Ay ne garip ya gerçekten. O ne? Kapı mı açıldı? Aa. Aa uyumuş. İyi tamam. Bu uyumuş. Ben de kanepede birazcık uyuyayım ya. Çok uykum geldi. Ay of nasıl oldu ya bu? Nasıl tavan arasına gidiyor? Neyse tavan arasının olduğu odanın kapısını kapattım. Bir daha gitmez herhalde. Ben şöyle oturayım. Ha bu ne ya? Hep tostu reklamı bu kanalda da. Ama hmm, ay, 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 uykum geldi.
Hey.
Ne o ne ya? Ha, sen aa, buraya nasıl geldin ya?
Uyan. Hey, geldim işte şuradan. Baksana neler getirdim. Hop hop hop. Oynayalım mı?
Ben seni odana beşiğine koydum. Sen buraya nasıl geldin ya?
İşte indim geldim.
Dur sen acıkmışsındır, ben sana bir süt vereyim bak saat kaç olmuş birazdan. Ne oluyor?
Aa, aa,
Aa o içtiğin çilekli sütü kustun gördün mü?
sakın çilekli süt yapma.
Yok ben yapmam zaten, alerjin olduğunu da bilmiyordum ya. Şuradan sütü alayım. Ana, ne oldu ya? Anam kapı kilitlenmiş. Ay ay. Süt nereye gitti? Ana kapı kilitli ya. Ya süt nereye gitti böyle? Ay ya süt kayboldu, bakayım yedek. Aa süt var burada. Ya çok garip. Heh getirdim sütünü.
Ne oldu? Aa!
İç bakayım. Heh. Tamam. Gene altına yapmışsın ya. Sütünü içer içmez altına yapıyorsun. Şu...
Ben bir prensesim. Altımı temizle.
Evet. Sen çok güzel bir prensessin. Şuradan bezini alalım. Ay evet. Bezcik. Tamam. Şimdi altını temizleyeceğiz. Tamam mı bebekçik? O... Ne oluyor lan? Bu be- bez ne oluyor ya? Gözleri falan var.
Ben bezim bez bez bez.
Yani sen be, ne garip bu. Şu bezle altını değiştireyim bari.
Ah.
Tamam bak altın ikinci defa yemeğini yaptım. İkinci defa. Aa, ay ne oldu ya?
Ne?
Oradan oraya nasıl gittin sen?
Ya beni yatağıma niye götürmüyorsun?
Ya götüreceğim de sen oradan oraya gidip duruyorsun ya. Ne değişik bir bebeksin ya.
Hızlı götürme.
Tamam tamam hadi.
Ah.
Hadi uyu artık bak, hadi saat çok geç oldu.
Hayır, masal oku.
Masal okuyacağım bak, Prens ve Tavşan'ın masalı, tamam mı?
Aha.
Bak çok güzel sevimli beyaz bir tavşan varmış. Ne oluyor ya? Oyuncak mı istiyorsun?
Peluş.
Tamam sana peluş oyuncağını vereyim. Tavşan peluşu ister misin?
Hadi koy.
Bak masalımızla uyumlu. Şimdi bak masala devam edeceğim. Tamam sen de uyu ama.
Oku.
Sevimli kürkleri olan sevimli tavşan ormanda gezerken prenses onu görmüş. Çok güzel arkadaşlık kurmuşlar.
Uyudu. Oh be, sonunda uyudu. Ay, karnım zil çalıyor ya. Ay neyse birazcık televizyon izleyeyim. Sonra da a, bunların ailesinin gelmesine yakın bir tost falan yaparım kendime. Ay ne oluyor ya? Kapı çaldı. Aa, tost gelmiş. Reklamlardaki tost. Ne oluyor lan? Bu bebeğe verdiğim tavşan. Buradan nasıl düştü ya? Aa, bir de yırtılmış. Parçalanmış. Neyse şimdi bunun kapısını açmayayım, uyanmasın, şuraya koyayım. Tamam gideyim. Of ya. Ya yattık, birazcık televizyon izlemek istiyorum ya. Ay şöyle neyse. Heh, ne varmış bu ne ya? Ne garip bir program. Bir tane değişik bir adam var. Ay uykum geldi benim. Ay. Ne oluyor ya? Ay, uyandı mı bu ya? Şu, geliyorum geliyorum of ya.
Beni yalnız bıraktın.
Ya uyuyorsun diye bir uyu ya. Ay, geldim ya geldim. Heh. Tamam sakinleş, buradayım, tamam mı? Ay yeter artık ya, karnım zil çalıyor, bari bir tost yapayım kendime. Çok acıktım gerçekten. Ha, şöyle ek tost ekmeğini koyayım bir tane. Kaşar peyniri koyayım. Bir de yumurta kırayım şöyle. Oo, efsane bir tost. Kapan bakalım. He. Ne oluyor? Aa, aa, ne oldu öyle? Ay. Ha, besle beni mi? Ha, tamam. Aa, biberon. Biberon ne olmuş ya? Ay ne kadar uzağa gitmiş. Anam. Ay. Alayım şunu bebe git. Aa, bebekçik.
Karnım acıktı benim.
E, tamam. Aa, ne oldu ya? Ana, buzdolabının içindeyim. <laughs> Çok soğuk. Donacağım burada. Ay, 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 üf, üf, üf. Ellerim dondu ya. Ay, ne oldu ya? Aa, kapı. Bu kapı. Dış kapı mı ya? Aa, ha, prens, ay uyuyakalmışım hikaye okurken. Kedicik öyle olmuş yapmış. Ay. Ay bakayım. Ay uyudu mu bu ya? Ay uyumuş uyumuş. Ha, bebeğe hikaye okurken kendim uyuyakalmışım. Ne garip rüyalar gördüm öyle ya. Neyse aman kapıyı kapatayım. Ay. Aa, kapı mı çalıyor? Aa, kim bu ya?
Açsana kapıyı.
Aa, şey kimsiniz?
A- aç kapıyı aç.
Ay be- geldim ya, tamam.
Benim ben bebeğin babası.
Aa, bebeğin babası. Ay tamam.
O, iki saattir kapıyı çalıyorum ya. Sen ne yapıyorsun? Uyuyak mı kaldın yoksa ha? Seni kovacağım, şikayet edeceğim. Yeter artık be.